Evet arkadaşlar, şu an size ekranın gözükmediğini biliyorum. Çünkü yani O B S, Open Broadcaster Software buraları alamıyor. Zaten ben de böyle videolar çekmiyordum. Fakat Riot, Rito, Games, T R serveri çöktü. Neydi bizim suçumuz? Saat dokuzdan beri bekliyorum. Neredeyse bir saat oldu. Sizin yüzünüzden şimdi biyolojiye çalışacağım. Mutlu musun Rito? Mutlu musun? Ne hale düştü, düşürdün bizi Rito. Lütfen şuna bir çözüm getir. Senden tek isteğimiz buna bir çözüm getirmen. Nasıl kullanım dışı Rito? Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Umarım kısa zaman içinde server gelir. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Gidip biyolojiye çalışırız. Haydi iyi günler. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.